Ama şu an gecemiz gündüzümüz Seyhan. Sizlerle birlikte ama. Çünkü ben biliyorum ki sizler de gece demeden, gündüz demeden temiz bir Seyhan için mücadele ediyorsunuz. Mücadelemiz hep birlikte olsun diyorum. İçimizden biri. Biz birlikteyiz zaten. Ben ilk kez Seyhan'ın mahallelerini, sokaklarını da dolaşmıyorum tabii ki. Ama şimdi bir görev var, bir sorumluluk var. Bu görev ve sorumluluk ne yapıyor? Gecemizi gündüzümüze katıyor değil mi? Hep birlikte. Eminim sizler de bu durumdasınız. Temizlik anlayışını ve bıraktığın, kullandığın alanı temiz bırakma anlayışı getirmek gerekiyor. Onun için sizlere de büyük görev düşüyor. Sizlerin de, biz de sizlere bu anlamda yardımcı olacağız, çalışmalar başlatacağız. Sizlerin de bunu anlatan olmanız gerekiyor. Ben sabahları gördüğüm, işte arada bir Seyhan'ı dolaşarak gördüklerimle bunları görebiliyorum. Sizin gördüğünüz kadar detay görmem mümkün değil. O zaman sizler de bizimle paylaşmanız gerekiyor. Çöpler nasıl bırakılırsa daha temiz olabilir. Daha temiz bir Seyhan'ı nasıl yaratabiliriz'i sizlerden de dinlememiz, almamız gerekiyor. Bunun için sizlere çok iş düşüyor arkadaşlar. Sizlerin bu kuruma kendinize ait hissetmeniz gerekiyor. Sizlerin çalışma ortamlarınızın güvenli olması gerekiyor. Sizlerin taleplerine bizlerin kulak veriyor olmamız gerekiyor. Yani kısacası sizler olmazsanız biz Seyhan'ı yönetemeyiz. Sizin konteynerlerinizde de olacağım bazı zaman, beni göreceksiniz. Hep birlikte söz verin size, temiz bir Seyhan'ı oluşturalım.
Buradayım Sayın Başkanım, buradayım.
Birlik beraberlik. Dediğimiz zaman bazen vardiyalar çakışıyor, hemen devam et. Şurası su tankerini doldurma yerimiz. Burası da konteynerimiz.
Sağ olun.
Başkanım burada işte burada döküm yapılıyor, burada kaynağı yapılıyor. Ondan sonra tekeri takılıp boyanıyor. Boya atölyesi sonra.
Ya biz uğraşıyoruz, bizim konteynere ihtiyacımız var. Bizim konteynerler hepsi eskimiş mesela. Onun için başka yerde gelmeyin yani.
Malzememiz de bitti başkanım. Çok az kaldı saçımız.
Tamam abi. Ha şöyle
Evet. Bunlar işte mesela lastiği kullanıyorsa tekerini kullanıyoruz. Buradan başka önce mahalleleri yapın da.
Ama hayır, önce hastane yaptı.